Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce abone olup beğenmeyi unutmayalım. Abone olmayan arkadaşlarımız özellikle abone olmayı unutmasınlar. Çünkü kanalımız böyle yani büyüsün. Yoncalara saldık koyunları. Kışın kaldığımız bölgeye geldik. Ta bahar Mayıs'ın 15-20'sine kadar buralardayız. Ve şu an ot bol burada. Hayvan doyuyor hemen. Böyle güzel meyveleri, otu var. Burayı yoncadır, biçilmemiş. Şivan da benimle geldi. Fakat keçiler köyde. Onları daha getirmedik. Gördüğünüz gibi koyun ota dalmış. Güzel güzel otluyorlar. Bir gün içinde burayı tıraş ederler. Ondan sonra başka ot ararlar. Armut var, her şey var. Karınlarından da anlaşılıyor ki davul gibi olmuşlar. 12'de yattılar, 3'te kalktılar. Öyle sıcağında yattı kalktılar ve yine otlamaya başladılar.
Daha hava biraz olduğumuz noktalar yüksek yerler ve aşağı daha biraz mevkisi düşük olduğu için, yüksekliği düşük olduğu için alçak bölge yani. Bir de sıcak yani, öyle çok soğuk değil yukarılar gibi. Bunlar bugün burayı tıraş edecekler. Evet arkadaşlar, koyunlar böyle güzelce ben doydu. Demin havadan iki tane böyle jet uçağı geçti. Böyle baya bir yüksek ses çıkarttığı için koyunlar neye uğradığını şaşırdılar. <laughs> Havadan sesler çıkıyor durmadan. Ve böyle doydular. Şimdi de biraz evin yanına yaklaştırayım ki götürme rahat olsun. Mesela karınlarına baksanıza bayağı bir şiştiler ya. Yürüyemiyorlardı, oradan buraya getirene kadar zor. Şimdi bu aşağılarda biraz gitsin, yayılsınlar. Hadi oğlum, uzun zamandan beri sağ aldınız. Şimdi de uzun zaman otlayacaksınız. Ta ki 5. aya kadar. Yalnız burada da sinekler çok arkadaşlar, böyle küçük. Vızk. Geldiğimiz yerler şu tepelerin arkası, şu tepelerin arkası ve biraz da ilerisi. Şuralar da var tabi. Ve şimdi de buradayız. Birkaç hafta önce oradan burayı seyrediyordum. Şimdi ise buradayım. Çok garip bir dünya.
İnsanın ömrü bunları otarmakla geçiyor böyle işte. Bu işi yaptım mı sabahtan akşama kadar böyle bunları otaracaksınız. Yapayalnız. Kimse yok. Tek başınıza böylece otarıyorsunuz. Bakalım sonumuz ne olacak? Zaten arkadaşlar böyle YouTube çekme sebebim ise yalnızlıktan yani. Nasıl diyeyim, canım sıkılıyor. Şimdi böyle koyunlara bakıyorum. Yara olan var mı? Hasta olan var mı? Veya yarası olan, gözünde sıkıntı olan var mı? İşte askıyan var mı? Ne bileyim işte türlü türlü şeyler var. Bakın bakın bakın. Şu an tavşanı yakalamaya çalışıyor ve kaçırdı. Onu biraz zor yakalar diye düşünüyorum. Yani canım sıkıldığı için böyle YouTube videoları çekiyorum. Böyle biraz konuşmalarım bazen saçma, bazen öyle köpekleri, bazen işleri filan öyle çekiyorum. Can sıkıntısından. Öyle zaten bu işe yani böyle YouTube'u ilk öğrendiğimde, video atma işi ettiğimde, kavradığımda sadece bir 5 abonem vardı. Ondan sonra 50 oldu, 70 oldu, 100 oldu, 120, 150, 200, 300, 400, 500. Şimdi de 605'e mi 604 tane abonem var. Abone olan herkese tekrardan çok teşekkür ederim. Videolarımı izliyorlar. Böyle YouTube Studio'ya bakıyorum, izlenme şeyi oranı iyi. Böyle yani sıkıntıdan tek sıkıntı olduğum yerde şu an ne telefon ne internet hiçbir şey çekmiyor. Bu videoları ise yani gününde yükleyemiyorum. O sıkıntı biraz. Gününde yüklemem için çok uzaklara gidiyorum. Mesela kışın video yüklediğimde şu tepenin biraz bu yanına gidiyorum. Yani şu asfalttan şöyle çıkıp gidiyorum o köşeye doğru, en ucuna.
En uçta <clears throat> videomu yüklüyorum, geliyorum evime. Kışın karda bu da. Veyahut da şu tepeye çıkıyorum. Bu tepe biraz yakın ama kışın dik olduğu için benim için zor oluyor. Onun için asfaltı tercih ediyorum. Düz bir ATV olsaydı dört teker bir şey, gidip gelme şansımız olurdu fakat yok. Ay, uykum geldi. Ne oldu? Doydunuz, otlamıyorsunuz he? Siz aç gözler. Dağı devirirsiniz. Dağı. Önceye koydum, korktum arkadaşlar <laughs> şişer diye. Yarım saat, bir saat kadar bir şey otardım, çıkardım ya. Baktım karınları yani öğlen toktular. Tok haline bakıyorum. Bir de aşırı şişmiş yani, baksanıza. Ve yünleri az normalde, böyle çok şey değiller de. Yani bayağı bir şişmiş. Aç hallerini biliyorum yani, gözümde canlandırdığım zaman bayağı bir şiştiler. Mesela gıdiye bak. <laughs> Şuna bakın. Bir deri bir kemiktiler. Şimdi ise karnları dombilik olmuş. Yukarıda ot yok yani. Keçilerin yiyebileceği ot yok. Sade yaprak, belli başlı çiçekler, belli başlı çeşit çeşit böyle yiyebildikleri otlar var. Ya siz aç olsanız böyle kafanıza kaldırır mısınız? Şu an bunlar tok yani, sıkıntımız yok. Tok olduğu için rahatız. Rahatız çünkü hayvanımızın karnı tok. Ve insan da öyle huzurlu oluyor. Hayvanın aç oldu mu sinirli oluyorum, mutsuz oluyorum. İçimde böyle bir ürperti tarzı şey oluyor. Yine iyi yani. Burada doyuruyoruz çok şükür. Bu gece otarmayacağım sizi. Biliyorsun geç saatlere kadar karanlık çöküyordu, otluyorlardı yamaçta. Şimdi bu yere acemi olduğu için hiç götüremem bu sefer ve şşt, durmadan da yukarı çıkıyorlar ha. Huyları pis ya. Kışı. Aletler sizi. Hadi dön geri. Şu bir iki tane keçi de yaşlı arkadaşlar. Yaşlı moruklar. Zavallılar. Keçilerin içinde yürüyemiyorlar. Kokunlar. Bu kokunları ise ayırdık. Koyunlarla beraber yavaş yavaş yürüsünler. Kokun bizim dilimizde yaşlı demek arkadaşlar. İhtiyar anlamına geliyor.
Hari hari. Ara. Allah Allah. Geviş getiriyorlar hele bak. Bunların da bir huyu var arkadaşlar. Sürdüm mü daha gitmemeye başlıyorlar ha. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Böyle canım sıkıldığı için video başlattım. Yerimizi değiştirdik. Bugünüm böyle geçti. Sabah kalktım, koyunları buraya verdim, otara otara getirdim. Ondan sonra bir yatırdım, çay ekmek yedim. Çay, ekmek, patates bir şeyler yedim işte. İşte biraz kestirdim ama ne yazık ki bu şeytan dedikler izin vermedi. Ondan sonra biraz dinlenmeye çalıştım. Dinlenemedim de uzandım öyle kendime. Uzandıktan sonra saat 3'te bunları kaldırdım. Otardım. Şimdi de buradayım. Yani şu emek şu şapkadan yani belli oluyor arkadaşlar. Şöyle şu şapkanın arması var, onu göstermeyeyim de. Şöyle armasından belli oluyor yani. Bu hep ter. Döktüğüm terler yani bu hayvanların önünde. Yani bu bir emektir, alın teri. Bunun sayesinde yani insan iki lokma yiyebiliyorsa yiyor. Bu da bizim emeğimiz işte. Ekmek parası. Şimdilik abone olup beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Abone olmanız ve beğenmeniz benim için önemli. Nedenini sorarsanız kanalımız küçük yani, böyle videolar çektim de yani daha büyük kitlelere belki ileride de bir kazanç elde edebiliriz. Ettiğimiz kazançlarla da belki de bu moruklara yem alırız. <laughs> Yani bir yana şaka maka bir yana hani abone olup beğenmeyi unutmayalım. Şimdilik hoşça kalın. Saat bakıyoruz. 6.30. Uf, daha 2 saat var.